Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kısa kayıt videosuna geçtim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kısa kayıt videosu çekeceğim. Ve hepinize merhaba arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte güzelim mega kutumuzu açacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 30'a kadar ilerledim sizin için. 30'da büyük bir tane mega kutu vardı. İşte o mega kutuyu açacağız bugün. Ama ilk önce büyük oyunda bir el atalım. Tamam. Ha, direkt açalım. Açalım mı? Haydi bismillah. Allah'ım ne olur bir şey çıksın. Ne olur güzel bir şey çıksın. Yoksa bu videonun bir anlamı kalmaz ki. O kadar uğraştım. Hadi. Arkadaşlar 6. Arkadaşlar 6 yazıyor. Piper. Tamam. Arkadaşlar sakin olalım. İlk sonra bir çıkıyormuş. Ne olur bir şey çıksın. Ne olur doğru düzgün bir şey çıksın. Ne olur aksesuar çıksın Allah'ım. Ne olur ev sonu. Ne olur. Bismillah. Ya böyle bir şey yok ya. Aksesuar çıktı çıka çıka. Aksesuar yedek mayın. Tick yakındaki düşmanları hızlıca uzaklaştırır ve yere bir mayın bırakır. Maçı başında kullanım hakkı 3'tür. İyi aksesuar çıktı. Ama bak mega kutu senden bunu beklemiyordum. Beklemiyordum. Ne bu? Ama böyle bir şey yok ya. Vallahi yok. Billahi yok ya. Neyse arkadaşlar bir dahaki mega kutuda sizlerle birlikte açacağız. 40'da var. Ama arkadaşlar buna bir dur dememiz lazım. Çünkü yani tam heveslenirken aksesuar çıkması çok kötü bir şey oluyor. Tick'in aksesuarını bir deneyelim yani, değil mi arkadaşlar? Tick'in aksesuarı neredeymiş? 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 Tik tik tik. Tik'i bulalım. Heh, yine tik. 7 7. Bayağı iyi bir savaşçıdır. Bu en iyi soygunda değil, ödül savaş topunda kullanılır bence. Ben bunu çok seviyorum. Ödül avında daha iyi kullanılır ama bu ödül avı yok. Bak ben Tick'le bu yerde çok iyi oynuyorum. Bak sağdan soldan. Ben sadece dikkat dağıtıyorum sana. Şimdi ben bunun ne olduğunu test etmek istiyorum. Şimdi şunu yakınlaşalım. Mesela şunu yakınlaşalım. Hop. Ne yaptığımı anlamadım ki ben. Bir dakika, bir şurada bir kenarda bir şey yapalım. Bir şunu denemek istiyorum. Ama sen ne kadar kötü bir insansın. Ne kadar kötü bir insansın sen. Lan ben bir tane benim ne olur ya. Çok acı kanka.
Bir taramayın. Oo ama iyiymiş he. Yalnız iyi bayağı. Bayağı iyi. Aslında kendini uzaklaştırıyor. Düşmanları kendisi uzaklaştırmıyor değil mi? Hadi be, kurtaramadık. Neyse arkadaşlar, bu video kısa yayın demiştim size. Ama tek el atmayacağım tabii ki. Daha çok el atacağım. Sadece bir oyunda bir el atmak istiyorum sizlere karşı. Bir dahaki şeyimiz altın. Arkadaşlar merak etmeyin, ben büyük kutuya kadar kazacağım. Sizlerle birlikte büyük kutuyu da açacağız. Siz merak etmeyin. Siz benim canlarımsınız arkadaşlar. Ama like atarsanız siz benim canımsınız. Canlarımsınız. Öyle yapalım. Arkadaşlar ama like atıp abone olun. Bak abone olun. Abone olun. Çünkü bak bu kadar uğraştım sizin için. Geldim mega kutuya. Bakın. Bu kadar uğraşıyorum. Mega kutuya geliyorum. Siz bana hiçbir şey vermiyorsunuz. Allah. Arkadaşlar özür dilerim. <laughs> Bak 30 bile geldim. 100 altınım var burada. Ona birkaç tane şey görev yapacağım. Alacağım yani. Mikrofonu kapattım yanlışlıkla. Hemen arkadaşlar ben büyük öfke diye yani gördüğünüz gibi şu yapacağım. Çek mi alsam ya? Abi çek hiç kullanılmıyor. Şöyle neyse. Arkadaşlar bu çok işe yarıyor. Bununla savaş topuna girin. Bak boss olursanız çok güzel. Bak boss aldım. Boss aldım. Oyun beni bir kereden boss yap ya. Ne olur ya. Uzun zamandır boss olmuyorum. Zaten niye vuruyorsun bana? Amacın ne? Mermini onlara boşa. Zaten mermim dolmuyor. Vurdum. Bak abi orada. Hayır orada. Gördün mü orada? Ha? Şöyle oha oğlum bunu sıkıştırır her türlü alırız. Oğlum vurun lan. Vurun lan, vurun lan. Oğlum buradan çıkalım, biz onu artık alırız. Dur. Şey mi bakayım? Ama bir dakika kıydı galiba. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Amacın ne? Amacın. Arkadaşlar böyle bir şans yok. Böyle bir şey yok. Abi böyle bir şey yok ya. Vurun lan, vurun. Abi bizi alacak lan. Olur vallahi alır. Oraya gitmenin amacı ne acaba? Oğlum orada daha iyi lan. Taktik iyi ama. Bak. Lan 55 saniyem kaldı. Ben mi yanlış görüyorum? Gözlerim mi kör yoksa? Abi çok iyi taktikmiş yalnız. Vurun Alacağız onu, alacağız, alacağız, sıkıntı yok. Adam zekice bir şey kullandı. Aklını kullandı. Ama böyle bir şey yok dedim, ben taletine kafanı gözünü kıracağım ya. Böyle bir şey yok ya. Nasıl bir şey bu? Dışarıdan bebek sesleri geldiği için özür dilerim arkadaşlar. Bebekler şimdi dışarıdan koşuyor. Evet arkadaşlar, bu videoda sonunuzu getireceğim. Bu el bitsin hemen. 15 var zaten. Sonra bir duyurumuzu yapacağız. Allah. Allah Allah Allah. Zaten bitti oyun, bitti. Ne amacınız var oraya gitmeye? Bitti oyun. Amacınız ne? Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim artık. Çünkü bayağı uzun zamandır video gelmiyordu. Bayağı uzun zamandır iş gelmiyordu. Oh, şuradan çıkalım hemen. Hiç uğraşamam çünkü ben kendi arkadaşlarımın klanına gideceğim. Gece kuşu, müge kuşu. Hemen bir şey arayalım. Kulüp arayalım kendimize. Lazali. Ben arkadaşlar kulüp kuruyorum. Arkadaşlar gelin. Kulüp oluştur. Benim en sevdiğim hep mantı olduğu için mantı koydum. Ne alakası var ki? Mantı. Mantı arkadaşlar. Mantı koydum. Yani mantı. Mantı koydum ismine. Açıklamaya da bana abone olanlar gelsin. 22 kişi bedava bana abone olanlar gelsin. Gelsin. Böyle var. Bana abone olanlar gelsin. Dur. Dur. Emojileri koyalım acaba. Böyle yapalım, böyle yapalım. Anladım. Şimdi aile dostu kapalıymış. Gereken kupa arkadaşlar 200 ya da dur, 400, 600, 800 abi ya da dur, benim kuzenlerim katılması için 200 yapacağım. Ya da dur, 200 yapmıyorum. Abi 100 yok mu ya? Kardeşim 150 kupa. Neyse arkadaşlar 0 kupa yapıyorum. Ama kardeşim 200 lira falan 200 falan yapacağım. Merak etmeyin. Kardeşim de kaç kupa olursa o zaman yapacağım. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar da hemen klanımızı oluşturuyoruz. Başkan benim. Sizi başkan yardımcısı yapmam için abonelerimi kesinlikle başkan yardımcısı yapıyorum. Şey like'larını kıdemli yapıyorum. Like atanlar gelirse, like atmayanlar gelirse de üye yapıyorum. Üye zaten üye olacak. Bunu değiştirmiyorum yani.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadar bitmiş olmalı. Çünkü ben yoruldum artık, yani bu kadar Supercell'in manyaklığından sıkıldım. Arkadaşlar, sizlerle birlikte arkadaşlar yani 2 gün sonra bir tane daha video gelecek. Arkadaşlar, 2 gün sonra. 2 gün sonra saklambaç diye bir oyunumuz gerçekleşecek. Saklambaç oynayacağız sizlerle birlikte dostluk maçında arkadaşlar. Gelmek isteyen gelsin çünkü arkadaşlarıma atabilirim mesela. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar da sizleri çok seviyorum. Bay bay. Mega kutuya bir daha ulaşırız. Ama o Supercell bana karakter verecek.